Gündem Analiz Programı'ndan herkese merhabalar değerli izleyenler. Yine bendeniz Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte gündemin yeni konularıyla birlikte karşınızdayız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, epeydir yoktuk, bir ara vermiştik e, yurt dışı ziyaretlerinden dolayı. Şimdi tekrar geri döndük. Tabii bu ara verdiğimiz dönemde konu birikti. Bir sürü e, konu e, konuşacağımız birçok alan var. Böyle kısa kısa birazcık ona döndü aslında.
Yayın diyeti. Evet, yayın diyeti.
E, onlara değine değine e, biraz ekonomik konu tabii ki gündemde şu anda, onu atlamak çok olmaz. E, o gündemdeki konularda ufak, ufak başlıklar halinde e, biraz değinelim. E, şu enflasyonu biraz bahsedelim. Arkasından şu açıklanan e, ve mış gibi yapılan tasarruf tedbirlerini birazcık konuşalım. En sonunda da biraz uluslararası camiaya bakalım. O da Çin. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping bir Avrupa ziyareti yaptı. Fransa, Macaristan ve Sırbistan üzerinden bir ziyaretler gerçekleştirdi. Bu ziyaretlerin sebebi neydi? Çin niye geziyor bu Avrupa bölgesinde? Neyi amaçlıyor? En sonunda bununla bitirmiş olalım. Hemen enflasyonla başlayalım. Enflasyon durdurulamıyor. Biz <laughs> giderken de yüksekti, döndük yine yüksek. Yani bir değişiklik olmadı sanki. E, ne oluyor? Enflasyonda durum nereye gider? E, bu böyle gider gözüküyor anladığımız kadarıyla. Şu anda gelen göstergeler de bunu böyle gösteriyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Öncelikle şu enflasyon ve e, artan fiyatlar konusunu bir masaya yatıralım. Üstünden tekrardan sohbet ederiz.
Evet, Barış. Şimdi bazen şeyi izleriz. Ee, otomobillerin kazasında kaza kırım raporu yoktur. Yapamazlar. Yani ne olduğunu bilemezsiniz. Fakat hayatta kalan şoförlerin şöyle bir beyanı olur bazen. Özellikle büyük araçlarda. Ee, gaz pedalı takıldı diye. Gaz pedalı takıldı. Ben de gittim vurdum. Durduramadım. Frene basıyorum. Araba takla attı. Şimdi bizim enflasyonda da gaz pedalı takıldı. Ben ona benzetiyorum onu. Durmuyor.
Durmuyor.
Durmuyor. Yani enflasyon neden durmuyor diye baktığınız zaman bunun birçok alt sebebinde doluluk var. Yani Türkiye enflasyonla yaşayan bir ülke. Evet. Yüksek tansiyonu hazmeden bir ülke. Evet, doğru. yirmi beş tansiyonla ölmeden gidiyoruz. Enflasyonu seviyor muyuz? Sanki seviyoruz gibi görünüyor. Enflasyondan yararlanıyor muyuz? Evet, yararlanıyoruz gibi görünüyor. Onun için de durmuyor. Sebepler bu değil tabii. Onun için dedim de sebepler bu değil. Enflasyonun altında çok dolu sebepler var. Yani Türkiye'nin idari sisteminde, ekonomik sisteminde, vergisel adalet sisteminde birçok sorun var bugüne kadar gelen. Hatta bu bence yetmiş seksen yılın belki de direkt sorunlarından biridir. Hep bu kararlar alınır. Ben hep söylüyorum, yirmi dört Ocak kararlarını inceleyin, hemen hemen aynısı bu alınan tedbirler. Neredeyse aynı. Kamuda tasarruf, kamu.
Tasarruf tedbirlerinden bahsediyoruz. O zaman da mı böyleydi?
Evet, aynı ondan bahsediyorum. Hiç değişmiyor. Yani ben hep duydum duyalı fiyatlar artar çaya.
Niye? Etki yaptı mı o zaman?
E şimdi yaptı kamuda, hayır yapamadı.
O zaman o zaman.
Niye biliyor musunuz? Kamu disiplini sağlanamadı.
Şimdi de benzer.
Şimdi bir fark var arada. Bir şey yapılıyor.
Neden?
Ceza koydular kamu görevlilerine.
Ya bunu yapmazsan
Ha, yapmazsan ciddi ceza. Hem idari ceza hem parasal ceza. Yani orada bölge müdürü müsün? Bu kararnamede aykırı bir hareket ettin. Bir harcama yaptın. İşte ciddi bir kamusal bir yüzdesi var onun. Yani bir ceza, maaş cezası ve para cezası artı idari ceza, görevden alınma gibi. Bu biraz caydırıcı sanki görünüyor yani. Ama buna kılıf bulunuyor. Yani maalesef ki orada gene açık bir madde var. Ee, gerektiğinde lafı var ya bizim.
evet.
Gerektiğinde bir kanunla harcama yetkisi düzeltilebilir. Cumhurbaşkanının yetkisindedir deniyor. E şimdi bunun biz bazı programlarda tartışıyoruz. Yani yüz milyar gibi bir rakam. Hadi olsun yüz elli milyar kamu tasarrufu. Ne kadar değer ifade edecek? Nereye gelecek? iki nokta yedi trilyon sizin açığınız var.
Açığında ne kadarına dokunmuş olacak aslında?
yirmi yedi, yirmi yedide bir.
Attığınız taş vurduğunuz kuşa değecek.
Heh, değer mi? Ürküttüğünüz kurbağaya değer mi?
Değer mi?
Değer mi? Bilmiyorum. Tabii kamu tasarrufu hep Türkiye'nin konuştuğu bir konudur. Türkiye bu konuda rahatsızdır. Seçimlerde muhalefet eleştirir, iktidar savunma yapar. Hiç değişmez. Yani ister bu iktidar, ister öbürü gelsin, ister zihniyet değişsin, kamu harcaması yapar. Çünkü kamuya gelenler kendi rahatlığı için, kendi konforu için bir takım düzenlemeler yaparlar. Ben görüyorum. Hiç kullanılmayan alanlarda milyonlarca masraf yapıldığını görüyorum. Milyonlarca kötü yatırımlar, milyonlarca keyif yatırımları var maalesef ki. Belediyelerde var, kamuda var. Bu çok eleştirilir. Bunun tedbiri hep söylenir. İşte bakanlık da bunun tedbirini almaya çalıştı. Maddelere tek tek baktığında işte taşıt almayın, harcama yapmayın, telefon giderlerini düşürün.
Evet.
E, komik geldi bana o telefon giderleri.
Ampulleri L E D'e çevirin.
E, L E D'e çevir. Şimdi tamam da yani bir dakika, yani şeye tedbir almıyorsun. Koca bir kamuya tedbir alıyorsun.
Burada neyi durduracaksın?
Kamu harcaması, kamu harcaması onlarla pek bir yola girmez yani.
Neyi? Ee, ek, belki ek tasarruf tedbirleri gelecektir.
Bak şimdi şey var orada. Eleştireyim mi? Şey var orada. Bina alımlarına, bina kiralanması durdurulacak alımlarıdır. Ya devletin bina, kiralık binaya ihtiyacı mı var? Bence. Var mı?
Olmalı mı? <laughs> Böyle bir şey gerek.
Hayır, yap o zaman binanı. Sen niye kiralıyorsun binayı birine? Bir, o ne güzel birinden alıyorsun güzel bir plazayı. Bakanlık adına kiralıyor. Yap onu ya. Sen yaparsın bunu. Gücün var. Bir yerden kıs bir yeri yap. Ben eleştirdiğim nokta odur. Yani kiralık. Ne, neyin kiralığı? Ha, taşıtlar hep konuşulur. Hiç bitmedi. iki bin on sekizde e, Berat Albayrak dedi ki kamuda yeniden ortalama şey yapıyoruz. Yeni ekonomik program.
Yeni Y O P muydu? Bir şeydi. Ekonomik program yapıyoruz. Kısaltılmış da vardı. Vadeli ekonomik program. V O P mi? Öyle bir şey demişti, hatırlamıyorum.
Orta vadeli program.
Orta vadeli program. O V P. E, dedi ki kamudaki araçları bakacağız. Şimdi şeylerini çıkarıyoruz, listelerini. Hatırlıyor musun? İstanbul Belediyesi getirdi. Bu kadar aracım var. Öbürü bu kadar aracım var. Yeni kapıda saldılar onları, gösterdiler.
Hı hı, dizdiler onları.
Dizdiler onları oraya. Bak dediler, bunlar kamu aracı dediyseniz bunlar dediler markaları. E ben de hep şunu söyledim. Beraber de konuşmuşuzdur. on dört yıl sonra, on beş yıl sonra iktidardayız. Şimdi mi aklınıza geldi kamu araçlarını denetlemek? Bu hep yapılıyor. Yani gidiyorsunuz bir kamu dairesine, şey otoparkı gibi.
O zaman yapıldıysa bu neyin şu an tasarruf tedbirleri içerisindeki bu araçların
Kiralık araç. E bu neyin tasarrufu? Ha neyi geldik? Ya niye göremiyoruz biz bunu yıllardır, yirmi senedir, yirmi beş senedir, elli senedir? Yani tamam, bakın şeyi de çok eleştirmişti idiler. Ee, Özal uçak aldığı zaman kendine, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın uçağı yoktu. Ben katılıyorum. Şöyle demişti, bir Cumhurbaşkanı'nı bu uçağa bindiremiyorsak yazıklar olsun bu ülkeye demişti. Doğru, katılıyorum ona. Ama sekiz tane uçak olmayacak.
olmamalı.
Olmamalı. Yani bu bir tane iki tane olur. Evet, Amerika güçlü bir ekonomidir. Başkanlık uçağı çok özeldir. Gider etrafında iki tane de farklı uçak uçar. Kabul ediyorum. Ben Cumhurbaşkanı'nı, tabii ben Dışişleri Bakanı'nı uçağa bindireceğim.
Denk değiliz.
Gidecek. Şeyle gitmeyecek. E, tarifeli seferle Dışişleri Bakanı. Olmaz. Yanlış olur. Türkiye Cumhuriyeti yazacak, gidecek. Ama hepsi gitmeyecek. Gerekiyorsa bir taneyle programı ona göre yapacaksınız. Ya bunlar harcama kısıtlaması mıdır? Tam anlamıyla değil ama bir takım moral düzeltici etkilerdir. Bunlar özellikle yapmak lazım bunlar.
De, de, ben de aynı düşünüyorum. Tamamen tedbir, e, buradaki tedbirin maksadı e, kamuoyunda özellikle hükümete karşı çok şatafatlı bir yaşam, çok böyle harcayan bir e, otorite gibi gözükmekten artık belki de bu tarafa geçiş e, noktasında bir takım tedbirler. Bunun yoksa enflasyona e, hiçbir katkı sağlayacağını, bunun herhangi bir ekonomiye destek olacağını ben şahsen e, düşünmüyorum. O, öyle olabileceğini de anlamıyorum. Bu arada biz konuşurken Merkez Bankası e, enflasyon ve faiz beklenti anketi geldi.
Hmm.
Hadi onu biraz yorumlayalım.
Yeni.
E, bir önceki ankete göre do, yıl sonu dolar beklentisi kırk liraydı, otuz sekize düşmüş piyasada.
Güzel.
E, bir önceki Nisan'la beraber de kırk iki iken kırk bire, on iki ay sonrası dolar kuru ne olur diye sorduklarında o da kırk bir olur demişler. Bir yıl sonraki dolar kurundan bahsediyoruz. Faiz beklentisi elli bir kırk üç iken elli bir elli bir yüzde faiz beklentisi piyasada artmış beklenti olarak.
Artmış, evet.
Ee, Enflasyon beklentisi yüzde kırk dört, e, yıl sonu kırk dört beklenirken şu anda yüzde kırk üç nokta altmış dört beklenti.
Evet.
E, on iki ay sonrası için de yüzde otuz üç. Dolayısıyla e, piyasa birazcık sanki e, bu e, işte faizlerin yükseltilmesi ve bunun gibi bazı argümanların rasyonel dedikleri şu ekonomik modele geri dönüşün belki de e, emareleri olarak şeyi kabul etmiş gözüküyor piyasa. En azından ben düşeceğini düşünüyorum diyor e, e, enflasyon.
Piyasa anketi öyle geliyor, evet.
Yüzde, yüzde bir, bir yıl sonra yüzde otuz üçte kapatırız demek istiyor aslında. Yani e, nasıl okuyalım bunu? Mesela beklenti dolarda düşmüş.
Şöyle okuyalım Barış. Yok yok şöyle okuyalım onu yani.
Faizde artış var, enflasyonda düşüş beklentisi.
Evet. Düşüş beklentisi bugün enflasyon Merkez Bankası sıkı para politikası ve enflasyonda düşüşü hedeflemiş durumda. O güzel bir şey. Hedeflemiş. Yani Merkez Bankası rezervleri yüz otuz dört milyar dolara çıkmış brüt rezervleri. Neti ayrıdır. Ama Merkez Bankası hedefinde direkt önüne hedefe fiyat artışlarını koymuş. Çünkü gıdadaki ve diğer beslenme unsurlarındaki, yaşam unsurlarındaki aşırı fiyat artışı halkı rahatsız ediyor. Gerçekten ciddi rahatsız ediyor. Fakat almaya da devam ediyor insanlar. Enteresan bir şekilde harcamaya devam ediyor. İki şey var gündemlerinde. Bir, harcamayı kısabilmek. Kredileri kıstılar zaten. İki, bu harcamalarla enflasyonu kontrol altına alabilmek. Bunu yapabilmek için şu tedbirleri almaya çalışıyorlar. Ama dediğim gibi bu bir başlangıç. Yalnız Sayın Şimşek de söyledi. Ee, yeni ilki bu dedi. Devamı gelecek bunun bence. Devamında da farklı şeyler ama ben endişem şurada, vergisel gelmesin. Vergisel gelince ki yapmak zorunda, mecbur onu yapmaya.
Zamlar bekleniyor, vergi bekleniyor.
Ya mecbur Barış yapamaz.
Bunlar
Gelirlerinizi arttıracaksınız. Çünkü açığınız var. Geliri arttırmanın tek yolu devletin vergi arttırmasıdır. Başka türlü bir yerden arttıracak hali yok. Vergiyi arttıracak, gelirlerini öyle arttıracak. Çünkü gelirlerle giderler arasında fark var, açık var.
çok.
Ve dolayısıyla fazla gider yapılıyor. Şimdi gideri kısacaksınız. Geliri de arttırmanız gerekiyor. E gelir nereden? Müşterin senin halk. Müşteri sokak. Müşteri seksen beş milyon. Onlara bir şey yapman lazım. Onlar sana besleyecek onlar oradaki kazançlarla. Ya kurumlar vergisini arttıracaksın ya gelir vergisini ya da dolaylı vergileri, K D V'leri falan arttıracaksın. Şeye dokunamıyorlar. E, K D V'ye, e, gıdadaki yüzde bir K D V'ye ama mırın kırın etmeye başladılar devlet yetkilileri. En üstten beri bu yana.
Tabii.
Yüzde bir K D V düşüktür falan demeye başladı. Ona bir dokunduğun anda gıda fiyatları enflasyonunda sekiz on puanlık yukarı gider.
Sıçrayacak.
Direkt reelde gider. Hadi gel dokun bakayım. Dokunabilir misin? Dokunamıyor tabii dolayısıyla. Asgari ücrete zam yapmayacağım diyor. Mırmır ediyor millet. Geçinemiyor zaten. Bugün Türkiye'de mikrofonu uzatın kime sorarsanız sorun en büyük derdiniz de geçim derdi der. Zengini de fakiri de.
Şeyler azıtmış, gemi azıya almış gidiyor biliyorsun yeme içme sektörü.
Tabii.
Kontrolsüz bir şekilde, ahlaksız bir şekilde gidiyor. Ya çok ilginç. Ee, normal bir semtteki bir lokantanın fiyatıyla neredeyse beş yıldızlı otelin fiyatı birleşti. Çok ilginç o. Yani normal bir semtte yemek yiyorsunuz, abartmıyorum ha. Bir çok lüks otele gidin, biraz fark var arada. Çok fazla fark yok orada. Çok ilginç gelmeye başladı. Bu bir ahlak sorunu. Bu, bu maliyet enflasyonu falan değil. Mümkün değil. Kafaya göre herkes istediği fiyatı uyguluyor ülkede. Yani istediğini yap, istediğini koy. Nasılsa ben koyuyorum kardeşim. Ürün burada, alan varsa alsın, yiyen varsa yesin diyorlar. Millet de yiyor.
Çalışma Bakanı bir açıklama yapmış. Bilmiyorum, bunu da bir konuşalım. Şimdi Kredi ve Yurtlar Kurumu bünyesinde bulunan yurtların yaz aylarında emeklilere açılması.
Hmm, hmm. Emeklileri şöyle açacak, tatile gidin oraya.
İşte
Onu yapacak işte. Tatile gidin, ücretle gidin ama Kredi ve Yurtlar Kurumu yaz aylarında tatil yerlerine gitmeyin, oralarda tatil edin. E, sosyal bir şey o.
evet.
Olabilir, güzel bir şey. E, yani.
Aynı zamanda öğretmen, öğretmen evlerini biliyorsunuz açık değildi.
Tabii öğretmen evleri, evet.
yüzde on beş indirimli vatandaş emekliler açılacak.
Ha vatandaş işte buyur aç. Emekliye açacak, emekliye baş.
Emekliye, vatandaş tamamına değil.
E, vatandaşa değil, emekliye. Evet.
Ee, bu da şimdiden herhalde tatile gidemeyecek çünkü birçok insan.
Tabii gidemeyecek, soruyorum gidemeyecek ama dolu tatil yerleri çok uçuk, hakikaten gidemeyecek.
Tatil fiyatları çok uçuk.
Gerçekten zorlanıyor. Şeye baktım, arabayla tatile gittiğin zaman yandım.
E tabii İzmir otoyolunu kullanırsanız zaten
<laughs> Yani e, İzmir tarafına gideceğim zaten, o taraflara gidersem <laughs> gidiş geliş on bin lirayı buldu arabayla.
evet.
Ya abartmıyorum bu rakamları. iki bin lira oldu gidiş geliş İstanbul'a, İzmir'e. iki üç bin lira.
Bin gidiş bin geliş
Tabii üç bin lirada falan benzin yakarsınız gidiş geliş yaklaşık benzinli arabada. beş bin lira. Hadi yolda yol parası.
Sadece yol parası ve gidiş e, köprü parası.
Yedin içtin bir de yolda bir şeyleri. bin lira da öyle gitti. altı bin lira. altı yedi bin lira civarı. Bir de orada arabayla dolaştığın zaman on bin lira. Ve arabayı alıp götürdüğün zaman. Kesin. Yani e gitme hocam, arabam varsa git diyeceksin. Gideceğim mi? Gidersen de bunu vereceksin. Geliyor zaten, vergi olarak ödüyorsun onları.
Tabii.
Devlet gelirleri arttırmanın yolu vergi salmaktır. Başka bir şey değildir. Başka türlü gelir arttırıcı şeyler bulacaklar. Bunlar küçük tedbirler. Emekli, emekli sosyal bir tedbir. Tamam, evet. E, okulları aç oraya. <laughs> Orada yat, ha, Kredi Yurtlar Kurumu'nda para kazan. Tamam, beş yüz liraya ver, bin liraya ver. Yemek yemesin kalsın sadece. Ama inanın çok ciddi bir şekilde var. Yani ulaşım giderleri de çok yükselmeye başladı. Yükseldi zaten de. Emekli gidebilecek mi? Onu da sorgulamak lazım.
Gidebilecek mi?
Gidebilecek mi emekli oraya? Açtın sen Muğla'daki Kredi Yurtlar Kurumu'nu, Muğla'ya gidebilecek mi?
Bilmiyorum. Yani
Bir de tatil ören yerlerinde yok yurtlar.
yok tabii.
Genelde şehir, Anadolu'da, merkezde vesaire.
Öğren yerlerinde yok. Oradan oraya gitmek için de servis koy, servis koyacak.
Dolayısıyla giden,
Devlet yapar o işleri. Servis koyar oralara götürür. Sabah denize götürür, akşam da denizden alır seni. Öyle bir şey yaparlar.
evet, yani ekonomide dediğimiz gibi bu e, beklenti de bu yönde.
İnşallah.
E, kamuoyu piyasa beklentisi.
Ya insanlar e, tabii ki bekliyor.
Bu enflasyonu, bu, bu şeyi çok konuşacağız.
Barış.
Oralarda çok çok gezeceğiz.
Konuşacağız mı? Evet.
Ee, uluslararası camiaya geçelim istiyorsanız.
Evet lütfen. Orası çok hareketli gidiyor uluslararası camia.
Evet, bu geçtiğimiz hafta e, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping Avrupa'ya özellikle bir ziyarette bulundu.
Evet.
Fransa, Macaristan ve Sırbistan e, üç ülke ziyarette bulundu. Ve tabii herkes de şunu merak etti. Ne oldu bu Xi Jinping niye geldi? Bu ziyaretleri neyi amaçlıyor? E, aslında birazcık da bunu konuşalım istiyorum. Çok değinmedi bunu. Birçok medya çok görmedi bu konuyu.
Evet. Evet.
E, aslında önemli bir konu. Çünkü Çin attığı her adım e, bizim Türkiye'nin menfi olarak e, lehine bir durum. Dolayısıyla Çin'in güçlenmesi, ekonomik olarak buralarda yer alıyor olması Türkiye'nin de lehinde bir durum. Çünkü o konuda Çin'le birazcık daha birlikte hareket edebilir pozisyonda gözüküyoruz. Şimdi e, önce Fransa'ya geldi e, Xi Jinping. Orada Macron'la bir görüşme yaptı. Önemlidir Macron'la görüşmesi. Çünkü Macron'un e, bir dergiye, Economist dergisine verdiği bir röportajda şöyle bir cümlesi var. E, artık Amerika'nın e, boyundurluğundan kurtulmalıyız gibi bir cümlesi var. Bunu askeri ve güvenlik anlamında söylüyor ama sonuç itibariyle o taraftan yavaş yavaş ayrılmalıyız diye bir telkini var ki bu da e, aslında Çin'in e, o bölgede bu şekilde bir ayrışmada, Amerika'ya karşı bir ayrışmada hemen hızlı bir şekilde pozisyon alabileceği bir noktaydı. Çin e, Devlet Başkanı da o yüzden ilk başta Fransa'ya indi. Orada karşılıklı olarak iyi niyet göstergeleri var ve iki taraf da istekli bu arada birbirine e, hem ticari anlamda hem ekonomik hem güvenlik anlamında çok istekli davranıyor. Fakat e, tabii öte yandan da müttefiki Amerika var. Orayı da kızdırmaması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz Avrupa'nın e, en fazla ihracatı Amerika'ya. E, olası bir durumda Amerika'nın bu şekilde köprüleri atmak e, Avrupa'nın hiç işine gelmez. Orada biraz dikkatli tutum sergiliyor ki Macron bunu da söyledi. Yani bir tarafta Çin, bir tarafta Amerika, bizi tercih edecek pozisyona getirmemek gerekir bu işleri. E, e, tabii ki öyle bir durum bile olsa Amerika daha ağır basar çünkü o bizim müttefikimiz diye böyle de bir mülakatında da bahsetti bu konuyu. Ama günün sonunda e, E, Xi Jinping gittiğinde yanında e, e, hava yolları şirketlerini götürdü. Orada Fransız şirketleri geldiler. Yani bir karşılıklı hacimli bir ticari altyapı oluşturuldu. Ve Avrupa Komisyon Başkanı Von der Leyen de oradaydı. Bu çok ilginçtir çünkü Fransa'yı her ne kadar ziyaret etmesinin yanında Avrupa Komisyon Başkanı da orada oluyor olması, Avrupa Birliği'nde temsilen orada oluyor olması en azından e, önemliydi. E, ve o da şunu gösteriyor ki Avrupa Birliği'nde Çin'e bakış açısı her geçen gün birazcık daha dikkatli ve ihtimamlı. Çünkü e, biliyorsunuz Çin, bizim şu an Türkiye'de de birçok artık Çinli elektrikli araç görüyoruz. E, nasıl Türkiye'nin Bayraktar İHA SİHA'sı stratejik bir ürünse, e, birçok ülkeye giriş noktasında çok önemli bir figürse, şu anda Çin içinde elektrikli araçlar aynı pozisyonda aslında. E, çünkü o kadar fazla elektrik araçlar üretiyorlar ki, e, Von der Leyen'in açıklaması şöyle: dünyanın e, elektrikli araç üretiminde bir bölü üçü Çin'in ama dünyanın talebi bir bölü on. Dolayısıyla Çin çok fazla üretiyor ve bunu devlet sübvansiyonuyla yapıyor ve bu bir baskı yaratıyor. Ee, biz o kadar üretemiyoruz her neyse. Dolayısıyla böyle bir e, durum da söz konusu. Ve arkasından Macaristan'a geçti Xi Jinping. Macaristan da önemli. Çünkü Macaristan'ın e, e, Viktor Orban biliyorsun daha Rus yanlısıydı. Bu Ukrayna-Rus savaşında Avrupa Birliği'nin Rusya yaptırımlarına karşı çıktı. E, dolayısıyla e, birazcık daha Asyacı aslında. E, Sayın Erdoğan'la da e, görüşmeleri var. Araları da çok iyi bu arada. Onun bir projesi var aslında, e, Doğu açılımı diye. O Doğu açılımı önemli bir açılım. Bu hem Türkiye açısından, Türkiye bakış açısı da zaten Macaristan çok pozitif. Hem de aslında Çin, Çin açısından şöyle diyebiliriz. Macaristan, Çin'in Avrupa içerisindeki en önemli e, Truvatı da e, yani onu aklıma geldi.
Truva atımı. Polonya ile Macaristan'ın görevi öyle Avrupa Birliği içinde kullanılıyor.
Yani Polonya tabii başka taraftan kullanılıyor ama Macaristan'ın e, daha müttefiksel bir bakış açısı var.
Evet. Evet. Bizde de arası iyi Macarların bu.
Var iyi. E çünkü Viktor Orban'ın dedim ya bir bakış açısı daha Asya, Doğu menşeini, daha batı taraftan ziyade değil.
Evet. Evet.
Ve bunun tabii karşılığını da alıyor Macaristan.
Evet.
Çin'den çok fazla yatırım aldı.
Evet.
Çok fazla altyapı yatırımları giriyor. Ee, bu Türkiye'de hatta rakip oluyorlar. Biliyorsunuz e, B Y D ve Chery gibi elektrikli araç markaları Türkiye'de fabrika kurmak gibi planları vardı. Mesela B Y D bunu Macaristan'a çevirdi. Batarya fabrikası kuruyor şimdi Macaristan'a.
E, Türkiye'de de e, bununla ilgili tabii ki bir fabrika hala görüşmeleri de, daha e, geçtiğimiz günlerde Sanayi Bakanı'nın açıklaması var. Görüşmeler devam ediyor diye. Belki bataryayı oraya kurarlar, araç üretiminin bir kısmını burada yaparlar bilemem. Burada da bir yer bakılıyor, e, onu biliyorum en azından. E, ve Macaristan kısmı e, önemli Çin içerisinde ve Sırbistan, Sırbistan da Çin'in en büyük müttefiklerinden birisi. Böyle bir üçlem içerisinde e, bir ziyaret gerçekleşti. Aslında e, Amerika'ya bir mesaj verdi Çin. Dikkat ediyor musunuz? Öncesinde hiç Amerika, e, Çin'in bu kadar Avrupa ülkeleri içerisinde aktif olduğunu görmezdik. Şimdi şimdi yavaş yavaş Avrupa içerisine girmeye başladı Çin. Orada aktif de olmaya başladı. Dolayısıyla takip etmek lazım. Ee, oradan çünkü çıkacak çıktı ve sonuç Türkiye'yi doğrudan etkileyecek. Ve e, bu, bu özellikle bir kuşak bir yol projesi önemli bizim için biliyorsunuz. Bu iki figür de Macaristan ve Sırbistan gibi figür de onların en büyük paydaşlarından birisi Türkiye açısından. Bu da e, Xi Jinping'in Çin ziyaretinin önemli bir noktalarından birisi. Biliyorsun hocam biz de önümüzde e, geçtiğimiz günlerde Çin'deydik.
Evet. Evet.
E, takip ediyoruz süreçleri. Çin'in e, bu noktada pozisyonlanmasını, Türkiye'nin e, bu e, Çin'in yanında ne kadar ve hangi pozisyonları alacağı gibi durumlarla ilgili bizler de e, bir takım e, e, durumları takip ediyoruz diyebilirim. E, başka aklınıza gelen bir konu var mı hocam günlük bu hafta?
Şimdi tabii bu burada e, Sayın Devlet Başkanı'nın e, Avrupa ülkelerindeki bu özellikle Fransa'yı ziyareti tabii ki söyledin, ciddi bir konu. E, Amerika'nın oraya bakış açısı var. E, Amerika'nın ticareti var. Hiç kimse kimseyi kaybetmez. Ama Çin Devlet Başkanı çok ticari düşünen, gerçekten Çin'i bugüne kadar e, bir takım düşüncelerle getiren bir insan anladığım kadarıyla.
Evet.
Sen de yakından takip ediyorsun. Hatta şeyde de çok ciddi politikası var. Ben de onu izliyorum. Orta Doğu'daki Çin politikası. İran ve Suudlar konusunda Çinlilerin oraya yatırım yapması ve gelişim açısından oradan Türkiye'ye doğru gelen gelişmeler var. Avrupa Birliği'nin atlamasının nedeni Çin ihracatta geçen dönemde pandeminin de getirdiği sıkıntılarla düşüklük yaşadı biraz. Ancak gene yüksek ihracatı, fakat çok üreten bir ülke olduğu için disiplinli bir şekilde ihracata yönelmesi için iyi niyet e, şeyleri getiriyor, çantaları getiriyor o tarafa. Hatta saydın şeyleri, sektörleri, e, teknoloji şirketleri, araba şirketleri, uçak şirketleri. Yanlış hatırlamıyorsam Çin kendi uçağını da Çin içinde uçurmaya başladı. Yani e, başladı.
Başladı. Yani e,
E ve Türkiye'ye de çok önemli bir, bakın Türkiye bu konuda çok şey yapmıyor, yakın takip etmiyor. Aslında etmesi gerekiyor. Bence haberleri de çok düşürmüyorlar. Şeyde Çin Hava Yolları'nın e, devlet bayrağı yani taşıyan Air China İstanbul Havaalanı'na inmeye başladı artık.
Air China.
Evet. Seferleri var. Bunlar çok önemli gelişmeler. İlk defa oldu bu. Çin de Avrupa'da ciddi bir şekilde gündeme getirdiği bir ticari hacmi var. Onun sürekli bazen düşüyor, bazen yükseliyor. Rakibi var mı? Bence yok. Rakibi Hindistan'dır Çin'in. İşte Malezya'dır, Endonezya'dır gibi ama rakip değil. Hindistan rakiptir ama. Hindistan ciddi bir rakiptir Çin'e üretimde. Özellikle üretim ağında Hindistan, teknolojide uzaktır.
Üretim alanında evet, teknolojide çok uzak.
Ama Hindistan bilgisayar kullanımında, yazılımda falan ileridir onlar. Ama Çin, sen gittin gördün, işte beraberce etüt ediyoruz orayı. E, Silikon Vadisi neredeyse ellerinde Çin'in. Çok ileri teknoloji getiriyor ve hakikaten söylediğin rakam çok çarpıcı. Onun için de biraz tazyik ediyor o taraflara da. on tane, yani yüzde otuzunu neredeyse dünya üretiminin Çin elektrikli araba olarak üretiyor ve farklı markalar, markalarda ve de ucuz.
Evet.
Şimdi özellikle Çin'de de bu şarj sorunlarını büyük oranda hallettiler. E, kaset değişim suretiyle falan. Ve dünyayı otomotiv sanayinde büyük bir çıkarma yapacaklar. Ama hala tabii elektrikli oto kullanımında hala bir şey var. Hala bir endişe var tüketicilerde, işte kilometre sarfı gidip gitmeyeceği yol. Orası önemli değil ama Çin Avrupa üzerinde ciddi şekilde ticari hacmini genişletmek istiyor. O açıdan gidiyor ve çok iyi niyetlerle gidiyor Çin. Amerika'ya da gitti Çin Devlet Başkanı. Yani Kanada'da bir görüşmeler yaptılar biliyorsun. Bir şey, Amerika daha sert davranıyor Çin'e. Çünkü başına gelecekleri biliyor Amerika Birleşik Devletleri. Sektörleri kaptırmaya başladı. E, kaptırmaya başlayınca Çin biraz da yumuşak geçişlerle bu hareketleri sağlıyor. Daha önümüzdeki dönemlerde farklı şeyler olacak. Rusya ve Çin işbirliktelikleri, hatta o coğrafyada Avrasya tarafında ciddi oluşumlar var. R S I P gibi onların oluşumları. Asya'daki o, hatta bizim Sayın Cumhurbaşkanı da e, keşke beni alsalar biz de oraya gitsek dedi biliyorsun.
Tabii tabii.
Biz bu birliğe katılalım dedi.
Evet.
Ciddi bir kulvar lafıydı, değişimdi. E şimdi bu açıdan baktığın zaman hareketler ileride önümüzdeki dönemde çok e, görülecek ve izlenecek. Tabii çok ciddi siyasi bir sorun da var. Tayvan sorunu oradaki. Tayvan sorununa çok dokundurtmak istemiyor Çin. Amerika biraz tahrik ediyor, bir şeyler yapıyor ama Tayvan'da Çin Denizi, Güney Çin Denizi. Oradaki problemi de beraber etüt ettiğimizde biliyorsun müthiş bir enerji var yer altında, deniz altında. Onlar işlenmeye başladığı zaman dünyanın doğalgaz ve petrol üretiminde farklı bir kulvarları çıkacak orada. Bunların hepsi planlanmış, ayarlanmış. Bence yani düşünülmüş sonuçları etüt edip testlerini yaparak bir yere doğru götürmek işlerini yapıyorlar. Çin Devlet Başkanı bence bunun etütlerini yapıyor. Bizzat kendisi yapıyor.
Evet.
Dönüp şeyi konuşmalarını bilmiyoruz. Şeyde partide ne konuşuyor oradan aldığı bilgilerle. Orası çok önemli. Oradan ne aldı, umudu ne, nereye götürecek? Bu çok çok önemli. Yani bir devlet başkanı. Amerikan Devlet Başkanı Böyle bir ticari şeyle dolaşmıyor dünyada. Bakanları falan dolaşıyor ama Çin devlet başkanı kendi gidiyor.
Tabii Blinken da bir kere...
Bizzat Çin'e kendi gitti. Şeye Çin'e diyorum, Suudi Arabistan'a e, şeye oturttu karşılıklı onları, yıllardır kavga eden iki ülkeyi barıştırdı Suudlar. Suudların gelişimini takip edin. Basra Körfezi ile beraber bu Orta Doğu'daki şu sorun bir müddet sonra duracak o. O siyasi masa sorunu haline gelecek. Çünkü Yahudiler orayı keşfettiler, aldılar orayı biliyorsun. Ondan sonra siyasi sorun haline masada uğraşılacak ama İsrail alacağını aldı oradan maalesef ki e, zulümle beraber. O da yatışacak bir müddet sonra. Ondan sonra tartışmalar başlar, küçük küçük gıdıklamalar başlar. Ama Orta Doğu'da da ciddi gelişmeler olacağı inancındayım ben.
Evet.
Ben o inançtayım. Yani önümüzdeki dönemde onları izleyeceğiz Barış.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı hocam?
E, Çin'i takip edelim.
Evet.
Çünkü Türkiye çok iyi takip etmiyor bence. Çin bizim için sadece ithalat yapılan bir ülke değil. Ayrıca turizm ve diğer kanallardan ki bizi ayakta tutacak olan, bizi kurtaracak olan turizmdir. Çin'de çok ciddi turizm yaratıp buraya getirmemiz lazım onları.
Doğru.
Yatak kapasitemiz de ortada yani.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Evet.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Çin'i konuştuk. Bu Xi Jinping'in Avrupa ziyaretini konuştuk birazcık. Ekonomiyi konuştuk. Özellikle enflasyonist bu fiyat artışlarını, ekonominin geldiği bu son durumu tabii ki herkes rahatsız. İlk defa Türkiye'de tabii ki hep biliriz, emeklisidir, işçisidir, çiftçisidir. Bunlar hep rahatsızdır genelde ama ilk defa orta kesim ve işte sanayicinin de rahatsız olduğu bir durumdayız şu anda. Hani bir laf vardır, bir yerde aslanla ceylan, sırtlanla zebra aynı anda koşuyorsa orman yanıyordur demektir. Birazcık sanki böyle bir durum söz konusu. Efendim bizden bu haftalık bu kadar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.